Keşke. Bebekler geliyor, ben çıkmışım bu kez sefere. O bana, ben ona sorduk kardeş yolculuk nere? Aslında beraber gidiyorduk o mutlak yere. Keşke öğrenebilsek yaşarken bunu bilmeyi, anlatabilseydik birbirimize sevilmeyi sevmeyi, keşke demeden uyan kardeş, kırma hiç kimseyi. Er kişi olmuyor mu musallada paşası beyi? Hangi ünvan koydu salına götürdü neyi? Bilenler çözdü yalan dünyayı bilmeceyi. Keşke öğrenebilsek yaşarken bunu bilmeyi, anlatabilseydik birbirimize sevilmeyi sevmeyi, keşke demeden uyan kardeş, kırma hiç kimseyi. Yolcuyla sohbet haram, bekliyor önce gidenler. Son pişmanlık neye yarar, söyleyin neyi halleder? Sevdiklerim gözyaşına boğulmuş, içleri acı keder. Keşke öğrenebilsek yaşarken bunu bilmeyi, anlatabilseydik birbirimize sevilmeyi sevmeyi, keşke demeden uyan kardeş, kırma hiç kimseyi, kırma hiç kimseyi.